Konyaspor 2023-24 sezonunda ilginç bir durum yaşıyor. Süper Lig'de Anadolu Kartalı'na mağlup olan kim varsa teknik direktörleri de yollarını ayırıyor. Şu ana kadar olan süreçte 3 galibiyet alan Yeşil Beyazlar 3 teknik adamı koltuğundan etti. Konyaspor'un içinde bulunduğu durumsa fark edenlerde büyük şaşkınlığa neden oldu. Konyaspor'un ilk kurbanı Gaziantep Futbol Kulübü'nün teknik direktörü Erdal Güneş oldu. Süper Lig'in 3. haftasında Konya'da oynanan karşılaşma Yeşil Beyazlar'ın 2-0'lık galibiyetiyle sona ererken Anadolu Kartalı bu sezonki ilk 3 puanına ulaşmış oldu. Gaziantep ekibi ise maçın ardından teknik direktör Erdal Güneş'le yollarını ayırdı. Süper Lig'in 4. haftasında deplasmanda Başakşehir'le karşılaşan Konyaspor, burada rakibini 1-0'lık skorla mağlup ederek bu sezonki ikinci galibiyetini aldı. İstanbul temsilcisi alınan bu sonucun ardından teknik direktör Emre Belözoğlu ile yollarını ayırdı. Süper Lig'de 8 hafta boyunca galibiyet yüzü göremeyen Konyaspor, son olarak ligin 13. haftasında evinde ağırladığı Kasımpaşa'yı 2-0'lık skorla geçmeyi başardı. Konyaspor bu sezon Süper Lig'deki 3. galibiyetini alırken 3. teknik adamı da görevinden etmiş oldu. Zira İstanbul ekibi bu sonucun ardından teknik direktör Kemal Özdeş'le yollarını ayırdı. Süper Lig'in ilk 13 haftalık periyodunda 3 galibiyet alan Konyaspor 3 teknik adamı koltuğundan etmiş oldu. Anadolu Kartalı'na mağlup olan kim varsa görevinden olması da dikkatlerden kaçmadı. Bunun sebebi ise merak konusu oldu. Mağlup ettiği takımlarda teknik direktörleri görevlerinden eden Konyaspor, gözünü Alanyaspor'a dikti. Fatih Tekke nezaretinde 3 maça çıkan Akdeniz ekibi peş peşe aldığı 3 mağlubiyette çalkalanmaya başladı. Turuncu Yeşili camiada Fatih Tekke'nin kimyasının takımla uyuşup uyuşmadığı konusu tartışılmaya başlandı. Öte yandan Alanya medyası da Konyaspor'a karşı alınacak bir mağlubiyetin teknik direktör Fatih Tekke'yi görevinden edeceğini yazmaya başladı.